Arabayı sattık, evi sattık. Alo. Evet. Boxer'ım satılık hala. Çok giymedim, birkaç yıldır falan kullanıyorum. Neden mi satıyorum? Ya benim nakde ihtiyacım oldu. Kriptocuyum da piyasa dip yaptı, şimdi dipten almam lazım. Nakde ihtiyacım var. Tamam. Tamam, kargalıyorum. Yalnız direkt hesaba atarsanız sevinirim. Şimdi piyasalar yükselir filan. Oldu, görüşürüz. Kana kana düşüyor. Artık yorulduk. Bugünkü konumuz bu ayı piyasası ne kadar sürecek? Ne zaman bitecek? Videoda söylediklerim elbette yatırım tavsiyesi değil. Eğer yatırım tavsiyesi almak için gelmişseniz, eğitim için gelmemişseniz yanlış kanaldasınız. Zaten bir şeyler kitlemeye çalışan bir sürü kanal var. O zaman gelin bakalım. Ayı piyasası ne zaman bitecek? Elon Musk'ın sinyaline ben neler yapıyorum? Ayı piyasasından çıkmak için önce ayı piyasasında olup olmadığımızı bilmemiz gerekir. Şimdi ayı sezonu için kripto para piyasasında net bir belirlenmiş rakam yok. Yüzde kaç düştükten sonra ayı piyasası diyebiliriz diye internete yazdığımız zaman karşımıza %20 rakamı çıkıyor. Ama bu kripto paralar için değil, hisse senetleri için genelde. Kriptolar için olsaydı benim cüzdanım her hafta 3-4 kere ayı piyasasına girip çıkıyor olurdu. Sadece grafiğe bakmamız yeterli. 7 aydır düşüyor ve bu özellikle kripto paralar için çok uzun bir süre. Bir de üstüne savaş, enflasyon, Fed'in faiz arttırımı filan derken bir de Luna'nın çöküşü, piyasanın tadı iyice kaçtı. Şimdi geldik farklı bir yere. Başlıkta okuduğunuz Elon Musk'a. Elon Musk bağıra bağıra söylememiş olsa da Elon'un Bitcoin tuttuğunu, hatta şirketi Tesla'nın bayağı Bitcoin tuttuğunu biliyoruz. Hatta Elon SpaceX'in de Bitcoin tuttuğunu söyledi. Direkt Bitcoin'i pumplamasa da pumplamak için birinci tercihi Dogecoin. Görüyoruz ki Bitcoin'le de bayağı içli dışlı. 1-2 gün önce bu tweet'i attı. Dr. Manhattan diye bir karakter uzayda, Mars'ta veya Ay'da bir yerde oturuyor. Tweet'te hiçbir açıklama yok. Ama şu an ekranda gördüğünüz arkası dönük olan, yani tam tersi olan fotoğrafı da geçen sene 13 Kasım'da paylaştı. 13 Kasım'a bakalım. Bitcoin zirve yaptıktan hemen sonra. Bu tweetten sonra içinde bulunduğumuz ayı piyasası başladı. Tesadüf mü? Bence değil. Şimdi de fotoğrafın tam tersini, yüzü bize dönük olanı paylaştı. Bu bir boğa başlangıcı olabilir mi? Onu size bırakıyorum. Kripto para piyasası hep şu ana kadar hiç şaşmadı. 4 yıllık döngülerle hareket ediyor. Bunun sebebi Bitcoin halving. Bilmeyenler için basit bir şekilde halving, blok başına düşen üretim ödüllerinin 210.000 blokta bir yarı yarıya indirilerek yeniden düzenlenmiş sürecidir. Şunu bilin yeter. İşlem sırasında Bitcoin'in ödülleri %50 azalır. Klasik arz ve talep. Bir şeyin arzı sınırlıysa veya üretim hızı çok yavaşsa Ve buna talep varsa onun fiyatı yükselir. Geçmişe baktığımız zaman ATH yani en yüksek seviye hep halving'den sonra geliyor. Şu an ekranda Stock to Flow modeli var. Daha önceki videolardan belki hatırlarsınız. Model varlık ne kadar nadir ve üretim hızı ne kadar düşükse o varlığın zaman içinde o kadar değer kazanacağını işaret ediyor. Stock to Flow yani stok akış modeline bakalım. En son halving 2020 Mayıs ayında oldu ve gördüğünüz gibi sonrasında rally başlıyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bir sonraki rally 2024'te. O zamana kadar ayı sezonu geliyor mu? Halving'e kadar ayı sezonu mu olacak? Hayır, bu anlama gelmiyor. Bence güçlü iki tane olasılık var. Bu iki olasılıkta da zarar etmeyeceğinizi düşünüyorum. Birinci olasılık, her şey planlandığı gibi, geçmişte olduğu gibi halving'e göre gidiyor diyelim. Hiç sorun yok. Geçmişteki gibi yine ayıdan önce son bir rally yapacak kadar zamanımız var. Dediğim gibi her şey planlandığı gibi giderse, bence bu kadar basit değil. Birazdan bahsedeceğim. Her şey halving takvimine göre giderse 2024 yılına kadar yeni bir ATH göremememiz çok muhtemel. Ama arada rally yapacak kadar hala zamanımız var. Burada bir rallilik yerimiz daha var. Geçmişe bakarak bunu söylüyorum. Ama geldik ikinci senaryoya. Bitcoin artık halving'den etkilenmiyor. Bu her zaman böyle gidemez. Bu iş bu kadar basit değil. Çok daha karmaşık diyenler var. Ben de onların içerisindeyim. Çünkü piyasaların yapısı değişir. Artık kripto ekosistemi, insanların adaptasyonu, dünyanın bulunduğu finansal olarak durum, her şey daha farklı. Artık Bitcoin bence halving'den değil de dünyanın makro olaylarından daha çok etkileniyor. Bakmamız gereken bence en önemli şeylerden biri adaptasyon. Çok güzel bir örnek vereceğim. Amazon 2001 yılında ilk halka arz edildikten sonra %95, %96 düştü. Sonra rally geldi. Ardından %65 düştü. Tekrar rally geldi. Sonra %45 düştü. Sonra tekrar rally. Bu sefer %30 düştü. Demek istediğim, gittikçe daha fazla insan Bitcoin'e adapte oluyor. Ben ne yapıyorum? Şu an grafiklerde görüyorum. Balinalar dipten alım yapıyorlar. Balinalar derken kimlerden bahsediyorum? Bu balinalar biraz afaki bir söylem gibi geliyor olabilir. Balinalar derken özellikle kastettiğim cüzdanında 10.000'den fazla, rakam olarak 10.000'den fazla Bitcoin olanlar. Özellikle bunlardan bahsediyorum. Cüzdanında 10.000'den fazla Bitcoin tutanların sayısı tekrardan artışa geçti. Ama küçük yatırımcı şu an çok korkuyor. Dünyanın ne olacağından belirsiz. Bu yüzden dipten satıyor. Şu an balinalar topluyorlar. Ve gerçek zenginlik, gerçek servet nerede yaratılır?
Bir şeyin fiyatı düşükken alındığı zaman yaratılır. Şu an Ethereum'da da durum Bitcoin gibi. Ethereum'u uzun vadeli tutanların sayısı ikiye katlamış. Artık insanlar Bitcoin'i ve Ethereum'u alıp satmak için değil, alıp satmamak için, alıp tutmak için alıyorlar. Kanalı takip edenler bilirler. Portföyümün büyük bir kısmı nakitteydi. Artık ben de belirli periyotlarla alım yapmaya başlıyorum. Ama bu ne yükseleceği ne de düşeceği anlamına gelmez. Bunlar benim fikirlerim. Korku endeksi dip seviyelerde. Anlıyorum, şu an dünyanın hali ortada. Türkiye'nin de hali ortada. İnsanlar sağlıklı düşünemediği için daha da kaybetmeyeyim korkusuyla dipten satıyorlar. Peki dipten alanlar kim? Dipten sattıranlar. 2014 yılında Bitcoin 400 doların altına düşüyor. Bu Ponzi'ye inananlar battı. Şimdi yatırımcılar kaçacak yer arıyorlar. Fiyatı çakıldı diye ana akım medya korku saldı. Bitcoin'e erken girenler bile, erken yatırımcıları bile o 400 dolar civarında korkup sattılar. Şimdi belki de en büyük pişmanlıklarından biri. 2018 yılında Bitcoin 4000 doların altına düştü, balon patladı diye her yerde haber yaptılar. Şimdi 2022 yılında Bitcoin 40 bin doların altına düştü diye haberler yapıyorlar. 4 yıl sonra bakalım Bitcoin kaç bin doların altına düştü diyecekler. Tüm bunların üstüne bir de Elon Musk'ın tweet'i ki bence bu tweetlere koşulsuz şartsız inanmak biraz çocuk işi. Ama Elon'un bu paylaşımı bence tesadüf değil, incelemeye değer. Forbes'a göre dünyanın en zengini, bana göre de dünyanın etkileyicilik gücü en yüksek insanlarından biri. Hali hazırda birçok şirketinin de Bitcoin tuttuğunu biliyoruz. Bence yapmanız gereken şey sabretmek. Geçen tweet attım. Bir iki kişi yazdı, ihtiyacım olan şey buydu diye. Gerçekten belki de ihtiyacınız olan şey sabretmektir. Yapmamız gereken şey sabretmek. Acele etmeyin. Güzel şeyler zaman alır. Tekrar söylüyorum. Bir gecede finansal özgür olmak mümkün değil. Benim tanıdığım en azından kimse bir günde ne finansal özgür, ne zengin, ne milyoner olamadı. Eğer sizin tanıdığınız varsa bir günde çok kısa sürede çıkan, onun batışı da aynı şekilde çok hızlı olacaktır. Ben beğendiğim coinlerden ekleme yapacağım. Portföyümü biraz daha riskli hale getirmeyi düşünüyorum. Eğer yeteri kadar istek gelirse portföyüm oturduktan sonra birkaç hafta sonra, belki bir ay sonra portföyümü paylaşırım. Neden riskli hale getiriyorum? Neden Bitcoin'i beğenmeme rağmen ağırlığı daha fazla altcoin'lere vereceğim? Çünkü piyasada zaten bir fırsat görüyorum. Dünyada belli sıkıntılar var. Bunlar piyasayı düşürdü. Halving'e daha çok var. Takvime göre işlerse, geçmişteki gibi olursa bile bir rallilik yer var. İnsanların çoğu korkup çıkmışlar ve adaptasyonun bu kadar hızlı büyümesi ben fırsatın olduğunu düşünüyorum. Daha riskli hale getirmemin bir diğer sebebi de risk almadan güzel şeyler yapmak imkansız.
Risk al dediğine göre şu bol sıfırlı coinlerden 100'er dolar alalım.
Bahsettiğim risk bu değil. Bahsettiğim risk akıllı risk. Nasıl coin seçtiğimi merak ediyorsanız 10x yapacak coinleri nasıl buluyorum isimli bir videom var. Sağ üstte koyarım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Kanaldaki her şey ücretsiz.
Dilediğiniz gibi bütün içerikleri sömürün ve kendinize böylece yatırım yapın. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kanala çok yardımcı oluyor. Yeni gelen altcoin portföyüm veya bu tarz videoları kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Beni daha fazla görmek isteyenler için Instagram, yazdıklarımı daha fazla okumak isteyenler için ise Twitter hesabımı açıklamaya bırakacağım. O zaman iyi ki varsınız. Kendinize yatırım yapmaya devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.